Merhabalar, bugün sizlere ağız hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Hayvan anatomisinde ağız boşluğu, bukkal boşluk olarak da bilinen ağız, birçok hayvanın yiyecekleri aldığı ve sesleri çıkardığı açıklıktır. Aynı zamanda beslenme kanalının üst ucunda yer alan, dışarıda dudaklarla ve içeride yutakla sınırlanan ve daha yüksek omurgalılarda dili ve dişleri içeren boşluktur. Omurgalılar da dahil olmak üzere bazı hayvan filumları bir ucunda bir ağız ve diğerinde bir anüs bulunan tam bir sindirim sistemine sahiptir. Omurgalılarda sindirim sisteminin ilk kısmı genellikle ağız olarak bilinen bukkal boşluktur. Balığın bukkal boşluğu solungaçlarla ameliyat boşluğundan ayrılır. Su ağızdan içeri akar. Solungaçların üzerinden geçer ve operkülüm veya solungaç yarıkları yoluyla çıkar. Hemen hemen tüm balıkların çeneleri vardır ve onlarla yiyecekleri ele geçirebilirler. Ancak çoğu çenelerini açarak, yutaklarını genişleterek ve yiyecek maddelerini emerek beslenir. Yiyecekler çenelerde ağzın çatısında, yutakta veya solungaç kemerlerinde bulunan dişlerle tutulabilir veya çiğnenebilir. Neredeyse tüm amfibiler yetişkin olarak et oburdur. Birçoğu uzun bir dili yapışkan bir uçla dışarı fırlatarak ve avını çeneleriyle tuttuğu ağı geri çekerek avını yakalar. Daha sonra yiyeceklerini fazla çiğnemeden yutarlar. Tipik olarak kronlar aralıklarla kırılır ve değiştirilirken tabanları çenelere tutturulmuş birçok küçük menteşeli pediküllü dişlere sahiptirler. Çoğu amfibinin her iki çenesinde de bir veya iki sıra diş bulunur. Ancak bazı kurbağaların alt çenesinde dişleri yoktur. Sürüngenlerin ağızları büyük ölçüde memelilerin ağızlarına benzer. Timsahlar çenelerindeki yuvalara dişleri sabitlenmiş tek sürüngenlerdir. Yaşamları boyunca 80 dişlerinin her birini 50 defaya kadar değiştirebilir. Sürüngenlerin çoğu ya etçil ya da böcekçildir. Ancak kaplumbağalar otçuldur. Yiyeceklerini verimli bir şekilde çiğnemeye uygun dişleri olmayan kaplumbağaların midelerinde genellikle bitki materyalini daha da öğütmek için mide taşları bulunur. Yılanların çok esnek bir alt çenesi vardır. Bunların iki yarısı sabit bir şekilde tutturulmamıştır ve kafatasında çok sayıda başka eklem vardır. Kuşların dişleri yoktur. Bunun yerine yiyeceklerini diğer kavrama ve yumuşatma yöntemlerine güvenirler. Gagaları diyetlerine göre çeşitli boyut ve şekillere sahiptir ve uzun çenelerden oluşur. Üst çene gaganın aksi takdirde mümkün olandan daha geniş açılmasına izin veren nazofrontal bir menteşeye sahip olabilir. Gagaların dış yüzeyi ince boynuzlu bir keratin kılıfından oluşur. Memelilerde ağız tipik olarak sert ve yumuşak damaklarla örtülür. Dil ile kaplanır ve yanaklar, tükrük bezleri üst ve alt dişlerle çevrilidir.
Üst dişler kafatasının temporal kemikleri ile eklemlenen alt çenede üst çeneye ve alt dişlere gömülüdür. Dudaklar ağza girişi şekillendiren yumuşak ve etli kıvrımlardır. Ağız farenks yoluyla yemek borusuna açılır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.